Baban morvantımızın incelemesini yapacağız. Özel bir mikroskop aracılığıyla. Bunu bize çok soran oluyor. Gerçekten bu bandın içerisinde bir şey var mı? Evet, o soruların cevabı. Şu görmüş olduğumuz kırmızılar, cinsengin, Kore kırmızı cinsengenin olduğu bölümler bambu liflerin üzerine yapışmış vaziyette. Sonrasında gümüş yonlarını görüyoruz. Yani evet bu bant normal bir bant olmadığının ispatı. Buyurun burada. Burada kırmızılıklar cinsengin olduğu alanlar. Şunlar bambu lifleri. Yani bunu gezdirdiğimizde birçok bölgede magnezyum gümüş iyonlarının varlığını görebiliyoruz. Evet harika bir şey. Evet özellikle şu alanda Mor bandının arka kısmında olan bu sarı koruma kağıdının ziyan edilmemesini tavsiye ediyoruz. Kullanıcılara bu bandın suyun içerisinde bekletilmesi ve daha sonra da içilebileceğini ve başka şekilde de kullanılabileceğini önerdiğimizde nasıl dendiğinde tabii ki biz de anlatıyoruz ama şimdi bunu mikroskobik ortamda göstermek istedik. Çünkü bu bantın üzerinde kalan gümüş iyonlarının suyun içerisinde bekledikten sonra vücuda etkilerini anlatmıştık zaten. Bu görmüş olduğumuz grilikler gümüş iyonlarıdır ve milyonlarcası şu an görüntü alanın içerisinde. Yani bu bant Dediğimiz gibi Hani derler ya hem kendisiyle hem posasıyla Harika bir şey Bu normalde kan dolaşımını gösteriyor kılcal damarlarda Bu normal hali bir de one more Bandımızı koyuyoruz. Vallahi va, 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 nasıl gidiyor. Baba ya işte gelir işte gelir işte gelir işte Gördün mü abi? Hızlanmaya başladı. Hmm. Damar böyle olmak üzere. Kanka hızlanmaya başladı. Olması gereken hıza ulaşıyor. İşte gelir ama İzzet Bey. Maşallah. Ürünü kaldırdığımızda nasıl oluyor İzzet Bey? Şey, İlyas Bey'in de şey. Biraz azalır. Yani hemen, hemen Şu anda gayet güzel gidiyor. Tam ürünün de etkisi var şu anda. Hı. Tekrar kaynıyor. Tekrar kaynıyor. Tekrar Evet. Yukarıda bir hızlanma oldu bak. Nasıl Nasıl kanlanmaya başladı vücut. Evet. Bir de su içimini arttırmak lazım tabii ki vücutta. Evet, su için olacak. Suları az içiyoruz tabii. Durum mudur?